Medine her gün biraz daha güzelleşiyordu. Orada olup biten haberler Mekke'ye ulaştığında ise Mekke'nin kötü ve kara kalpli adamları öfkeden adeta kuduruyorlardı. İlk buldukları bahanede Müslümanlarla savaşacaklardı. Nihayet aradıkları bahaneyi de buldular ve tam 1000 kişilik bir ordu ile Medine'ye doğru yola çıktılar. Atları, keskin kılıçları, sivri uzun mızrakları vardı. Müslümanlar ise pek azdı. Peygamberimizin ordusu 300 kişi kadardı. İki ordu Bedir adı verilen yerde karşılaştı ve savaş başladı. Allah az olanı çok olanı üstün kıldı. Mekkeliler yenildiler ve ağlaya sızlaya kaçıp gittiler. Ama tekrar geleceklerine dair yeminler ederek gittiler. Peygamberimiz ve Müslümanlar ise çok sevinçliydiler. İslam'ın ilk ordusu ilk savaşını kazanmıştı. Bu savaşa Bedir Savaşı adı verildi.